Yeni, yeniden heykel. Heykel, heykel, heykel. Bir tarafta sadece heykel. Peki diğer tarafta? Çöp toplanmayan sokaklar, her yağmurda denize dönen caddeler, milyonlarca liralık konserler,
İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanı
partizanlara ayrılan bütçeler, bol sıfırlı ihaleler. Yağmurla gelen tatiller, karla gelen lezzetler.
Bazen insanlara yakışıyor, bana tatil de yakışıyor bu arada.
Duran hizmetler, çalışmayan metrobüsler, harcanan kamu kaynakları, yitip giden yıllar. Geriye kalan sadece birkaç heykel. Kimileri için yeşil bir renkten ibaret değildir. Yeşil denilince akıllarına doğa gelmez. Yeşil onlar için tek bir şeydir: para. Rant uğruna her şeyi satarlar, mahalleleri yıkar, betona boğarlar. İhaleye fesat, helale haram bulaştırırlar. Yandaşa fonlar, vatandaşa dertler bırakırlar. Kasayı boşaltıp cepleri doldururlar. Mücahitlerin değil, müteahhitlerin dostudurlar. Tüm bu manzaranın bir numaralı mimarı rantçı belediyecilik gururla sunar. Beton blokların arasında kaybolan şehirlere mahkum edildi. Şehrinin ruhu, geçmişinin izi, geleceğinin hayali çalındı. Deprem oldu, yıkıma kader, sel oldu, yitip giden canlara bu da geçer denildi. Çocuklarımız kimsesiz, şehirlerimiz sahipsiz bırakıldı. Parkları zehir tacirleri, sokakları başıboş köpekler işgal etti. Yolsuzluk muteber, rüşvet hak oldu. Alın terin çalındı, helale haram bulaştı. Çalana çırpana, haksıza zorbaya dur deme vaktidir. Nesilleri zehirleyenlerden, haksızlığı hak bilenlerden, emanete ihanet edenlerden hesap sorma vaktidir. Senin olanı geri alma vaktidir.
Bizi bildiğimiz kadar değil, tükettiğimiz kadar ciddiye alan vahşi bir sistemin pençesindeyiz. Eşine benzerine bilim kurgu filmlerinde bile rastlanmayan bir distopyanın figüranları haline getirilmek isteniyoruz. Bu distopyada insan yok. Çocuklarımız yok, sevdiklerimiz yok, sevenlerimiz yok. Bu evrende makine işlevi gören insanlarla insan işlevi gören makineler var. Burada insan hayatın öznesi değil, nesnesi. Bu evrende insana iş düşmüyor. Tüketmek ve tükenmek düşüyor. Mümkünse çabucak. Bu dünyada insana hakkının nasıl ödeneceğini düşünen yok. İnsana sadece ödeme yaparken gerek var. O yüzden de çeşit çeşit ödeme yöntemleri var. Tercihen bol sıfırlı, mümkünse temassız. Bu kurguda insanın itibarı yok, puanları var. Tasavvuru yok, limitleri var. Çocuklarımızı daha kundaktayken telefon, tablet bağımlısı yapan, hepimizi birer veri olarak işleyen bir sistemin esiriyiz. Tercihlerimizin bile belirlendiği çoktan seçmeli bir dayatmanın neferleriyiz. Bizi azalttıkça azaltmak, ruhumuzu yok edip benliğimizi teslim almak istiyorlar. Şehirlerin ruhunu çalan, her yeri, her şeyi ve herkesi birbirine benzeten, insanı robotlaştıran, hayatımızın her alanını dizayn eden, bizi makinelere hapseden, mahallelerimizi alıp yerine sonsuz katlı bloklarda kendi etrafımızda dönebileceğimiz kadar metrekareleri bize reva gören ama gökyüzünü bile göstermeyen, ırmaklarımıza ve denizlerimize çöküp suyu satan, oksijenimizi çalıp havayı satan, iklimlere savaş açıp toprağımıza göz diken şeytani bir aklın gölgesinde yaşamak mı? Şehrimizi, mahallemizi, sokağımızı, bizi biz yapan değerleri geri almak mı? Makinelere teslim olmak mı? Uçsuz bucaksız ormanlarda doğanın sesini dinlemek mi? Yoksa bir gökdelen katında bizi dinleyecek kimse bulamamak mı? İnsanların sesini dinlemek mi? Yoksa bir kulaklıkla bize anlatılanları dinleyip ömür tüketmek mi? O yüzden şehir deyip geçme.
Şehir hayattır. Hayatına sahip çık.
Dillerde, türkülerde, ellerde, çiçeklerde, gönülde, sevgilerde refahı, vakti geldi.